Akrepler ve yükselen akrepler aslında bu yeni ayın sahnede olan burcu sizlersiniz. Yeni ay sizin burcunuzda gerçekleştiği için sahnede siz varsınız ve sizin e, hayatınızdaki gelişmeler daha yoğun ve baskın olacak. Çünkü yeni ay birinci evinizde gerçekleşiyor olacak ve burada daha çok özellikle kendinizle ilgili e, gizli kapaklı kalan konuları, e, kendinizle yüzleşmek istediğiniz fakat bir türlü e, buna fırsat bulamadığınız veya kaçındığınız noktalarda aslında yirmi derecede yaşanacak olmasından sebep burada Zubenel Şamani dediğimiz bir etki vardı, olumlu bir etki vardı. Burada e, olumlu talih, kendinizle yüzleştiğiniz, gizli olan her şeyi açığa çıkartıp kabul ettiğiniz noktada tüm ikili ilişkilerinizde, iş ortaklıklarınızda, eğer evliyseniz eşinizle ilgili, eğer özel hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa onunla ilgili konu ve olaylarda yeni bir dönem, yeni bir dönüşüm, yeni bir keşif süreci başlayacak. Bu önümüzdeki on beş gün çok hızlı olaylarla, kadersel, daha kimliğinizle ilgili konularda yeni ve hızlı gelişmeler yaşanacak diyebiliriz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken, sizi dönüştürecek nokta ise özellikle ikili ilişkileriniz ve ortaklıklarınız noktasında var olan düzende aniden çıkan gerginlikler sizi bu yeni aile birlikte daha fazla etkiliyor ve bu etkiyle birlikte yaptığınız gözlemlerin, bakış açınızın, pencerenizi değiştirebilecek hızlıca gelişen bir olayı da beraberinde getirebilir. Burada bir iş ortaklığı bitebilir. Burada var olan bir ilişki bitebilir. Ee, ve bu bitişle birlikte fark ettiğiniz e, konuda tekrar kendinizi güncelleyerek yeni bir düzenleme, yeni bir dengenin e, kurulması, yeni bir sistemin oluşturulması noktasında e, yoğun ve baskın bir etki aslında siz akrep ve yükselen akrepler yaşıyor olacaksınız. E, Burada yine dikkat edilmesi gereken olumlu, şey, olumsuz tarafta ise şu olacak. Eğer özel hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa sıkı durun, sağlam bir krizle karşı karşıya kalabilirsiniz. Veyahut e, çocuklarla ilgili konularda eğer ebeveynseniz, çocuklarınız varsa burada onların e, eğitim hayatları ile ilgili, e, onları keşfetmekle ilgili bir krizin yaşanması ve burada bu kriz krizin yaşanmasıyla burada bir sancıyla birlikte bir konunun açığa çıkması gündeme gelebilir. Eğer hayatımda kimse yok diyorsanız ya da var olan bir ilişki varsa da burada bir ilişki yoksa oradan <laughs> başlayayım. Bir ilişki yoksa yeni bir ilişkinin başlaması, bir ilişki varsa bunun bu kriz sonrasında bir resmiyet kazanması, daha güçlü bir hal alması ya da eş dost tarafından yakın çevrede aileye takdim edilmesi ve burada yeni bir dönemin başlaması noktasında destekleyici ve olumlu etkileri olduğunu da söyleyebiliriz. Bir diğer olumlu etkiye baktığımız zaman akrepler için kazançlarınızla ilgili uzun zamandır planladığınız, kurduğunuz sosyal ilişkiler üzerinden kazancınızı arttıracak yeni bir iş girişimi, yeni bir proje, yeni bir anlaşma noktasında şanslı ve olumlu etkileri olduğunu da söyleyebilirim. Yine burada yakın çevreden alacağınız destek var. Ya yakın arkadaşlarınız ya kardeşlerinizle ilgili kaynakları büyütmek noktasında alınacak destekler ve bununla birlikte onların hayatlarındaki yeni gelişmeler, onların aracılık ettiği ya da onlar için aracı olmayı göze aldığınız, kabul ettiğiniz olumlu, şanslı, herkese fayda sağlayacak pozitif etkilerinde yer aldığını söyleyebilirim. Sağlığınızla ilgili özellikle siz akrepler için hem üreme organları ile ilgili hem boşaltım sistemi ile ilgili, ayaklarla ilgili sağlığınızda daha fazla dikkat etmeniz gereken ve bir taraftan da daha psikolojik olarak gücünüzü, motivasyonunuzu arttırmak için hem mental olarak hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak her anlamda takviye almanız gereken ve almanız gerektiğini de fark ettiğiniz bir süreç olacak diyebilirim. Konuları dibine kadar yaşadığınız fakat çözüm odaklı ilerleyebildiğiniz güzel bir yeni ay olmasını diliyorum. Tüm akrep ve yükselen akreplere bol şans.